Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zili de açarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel oyanın yapılışını anlatacağım. Gerçekten çok ağır ve gösterişli duruyor. İlk önce modelimizin ara kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Arasında sinek kanadı kullanacağım. Ve ikinci sinek kanadımı yapmak için iki tane zürafa yaptım. Ve son zürafamın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra yapmış olduğum zürafanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımın içine bir tane düğüm atıyorum. Ve aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrar yazmamı kıvırıyorum. Yazmamın zeminine iniyorum ve buraya iki tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Ve zürafamın içerisine bir tane pırpır yaptım. Ve bu pırpırımın da içine bir tane düğüm atıyorum. Ve aşağıya zürafamın içine inerek sinek kanadımı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimin arasında 3 tane sinek kanadı kullanacağım. Sinek kanatlarımdan sonra 6 tane zürafa yapıyorum. İsterseniz siz farklı bir model de kullanabilirsiniz araya. Ya da 3 tane sinek kanadı değil de daha fazla sinek kanadı kullanabilirsiniz. İstediğiniz mesafede ayarlayabilirsiniz. Ben model yapacağım için bu şekilde yaptım arkadaşlar.
5 tane zürafamı yaptım. 6. zürafamı yaptım. 6. zürafamı yaptıktan sonra buraya büyükçe bir zürafa yapıyorum. Çok büyük olmayacak arkadaşlar. Normal zürafalarımızdan bir tık büyük bir zürafa yaptım. Ve bu yapmış olduğum zürafanın içinde geriye dönüyorum. Daha sonra bu yuvamın içerisine şu şekilde orta boy bir pırpır yapıyorum. Buraya 7 tane orta boy pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve 7. pırpırımı da yaparak modelimin alt zeminini tamamlıyorum. Sonrasında tekrar buraya 6 tane zürafa yapıyorum. 6 tane zürafadan sonra tekrar sinek kanadı koyuyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yani oldukça hoş duran gösterişli bir model. Şu şekilde arkadaşlar modelimin alt zeminini tamamladım. Şimdi üzerinin renkli kısmına geçelim. Üzeri için Leylak marka 917 numara bir ip kullanacağım arkadaşlar. Bu rengimle tonlama yapacağım. Işıkta biraz parlak çıkıyor. Ama güzel koyu lila gibi bir rengi var. Evet arkadaşlar, üzeri için renkli ipimi aldım. İlk pırpırıma ipimi sabitliyorum.
Daha sonra ikinci pırpırıma batarak oraya bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. Buraya bir tane zürafa yaptım. Ve bu zürafanın içine bir tane düğüm atıyorum sola doğru. Ve buraya sinek kanatları yapacağız arkadaşlar. Üçlü bir sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. İçine bir düğüm atıyorum. Tekrar aşağı indim. İkinci kat için yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Üçüncü katımı yaptım ve tekrar aşağı inerek modelimi, buradaki yaprağımı tamamladım. Yani 1, 2, 3, 3 düğümlü bir sinek kanadı yapmış olduk. Ve tekrar bu pırpırımın içine bir düğüm atıyorum. Daha sonra hemen yanındaki pırpıra batarak oraya bir zürafa yapıyorum. Aynı şekilde tekrar sola doğru bir düğüm attım zürafanın içinde. Yine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine bir tane düğüm atıyorum. Buraya aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı. Aşağıya iniyorum ve ikinci katımı tamamlıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum üçüncü kat için. Ve aşağıya inerek üçüncü katı tamamlıyorum. İkinci sinek kanadımı da tamamladım arkadaşlar. Tekrar bu pırpırımın içine bir tane düğüm atıyorum. Yine bir sonraki pırpıra batarak bir düğüm atıyorum ve buraya bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde yapraklarımı çoğaltıyorum arkadaşlar.
Toplamda yukarıda 6 tane sinek kanadı yaprağımız olacak. İkinci katı yapıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve inerek üçüncü katımı da tamamladım arkadaşlar. Ve yine buradaki pırpırıma bir tane düğüm atıyorum. Yine yandaki pırpırıma batarak oraya bir zürafa oluşturdum. Tekrar o yaptığım zürafanın içinde geriye döndüm. Ve diğer kanatlarımı oluşturacağım arkadaşlar. Ben modelimi tamamlayayım arkadaşlar. Sizlere en son bitmiş halini göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer rengimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Ama ışıktan dolayı renklerimde biraz parlama var. Daha açık çıkıyor. Aslında daha güzel, daha koyu renkleri var. Gerçekten çok şahane duruyor. Ben bayıldım bu modele. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Ağır ve gösterişli duruyor. Çiçekli yazmaları özellikle çok şahane olacak bir model. Bu çınar deseni, yapraklı desenli yazmalar var. Onlara daha güzel olur. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.